Nakre'yi, yük ilanlarınızı paylaşmak, etrafınızdaki araçları görebilmek ve rehberinizde kayıtlı nakliyecileri takip etmek için kullanabilirsiniz. Masaüstü, burası, NAKRE ana ekranı. Nakre'nin çalışabilmesi için, konum ve internet bağlantınızın açık olması gerekir. Masaüstünde ilan ettiğimiz yükleri, ajanda şeklinde görebiliriz. Şimdi bir yük ilanı yapalım. Çok basit, öncelikle ekle butonuna basıyoruz. Yazmak istediğiniz bilgileri kolayca dokunarak bu formu doldurun, istemediklerinizi atlayın. Eğer tamamsa, yayınla düğmesine dokunup kolayca yayınlayalım. İlanımız masaüstü ajandamıza eklendi, yüz yirmi kilometre etrafımızda görülebilmeye başladı bile. Dilersek göster düğmesine dokunarak bilgileri düzenleyebilir. Yahut, ilanı yayından kaldırabiliriz. Artık başkalarına gösterebilmek için, görsel düğmesine dokunup bu ilan için güzel bir görsel oluşturabiliriz. Artık dikkat çekici bu görseli, WhatsApp'ta, Facebook'ta ve sair yerlerde paylaşabiliriz. Nakre'yi kullanan nakliyeciler, ilanlarımızı görüp, istekte bulunabilirler. Bu isteklileri, yayınladığımız ilan üzerinde, artı bir şeklinde görebiliriz, İstekte bulunan nakliyeciyi görüp inceleyebilir, kabul edebilir yahut reddedebiliriz. İstersek doldurulmuş bir sevk pusulasını tek dokunuşumuzla oluşturabilir ve hatta yazdırabiliriz. Şimdi, menüye göz atalım. Profilimizde bilgilerimiz yazmakta. NAKRE gerekli olmayan hiçbir bilginizi istemez ve kaydetmez, bütün bilgileriniz sadece sizde kayıtlıdır. Bul ekranında, bulunduğunuz yerin yüz yirmi kilometre yakınında bulunan bütün nakliye araçlarını canlı olarak görebilirsiniz. İlanlarım ekranında, süresi geçmiş ya da sonuçlanmış bütün ilanlarınızın listesini bulabilirsiniz.
Favoriler ekranında, numarasını eklediğimiz nakliyecileri, devamlı olarak ve her yerde takip edebilirsiniz. Şimdi bir nakliye aracı ekleyelim. Nakliyecileri, gruplar halinde görebilmek mümkün. Numarasını yazalım. İstersek bu kişiye takma bir ad verebiliriz. Artık arkadaşımızı nerede olursa olsun görebileceğiz. Aracının bilgileri zaten yazıyor. Eğer daha fazlasını görmeyi istersek ona dokunuyoruz. Nakliyecinin tüm bilgileri burada. NAKRE çıkış yapmadığınız sürece, canlı bir şekilde çalışır. Nakre'yi, bilgisayarınızdan, filo nokta nakre nokta app internet sayfasından da aynı şekilde kullanabilirsiniz. Nakre'ye hemen katılabilmek için, nakre nokta net internet sitesinden ücretsiz kayıt olabilirsiniz. NAKRE, Google Cloud Platform altyapısında çalışır, bağımsızdır ve lojistik işletmelerine ücretsizdir.